Denk gelmesi neredeyse imkansız olan görevlerden biriyle birlikteyiz bugün. Neyi kastettiğimi anlamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim dostlar. Görev tam olarak burada ve mekana vardığımızda abimize gullar musallat olmuş vaziyette. Hemen iki tekme bir tokat kıvamda gulları kesiyoruz ve Gert Boral'le konuşmaya başlıyoruz. Allah razı olsun senden koca yürekli Witcher filan derken niye bu cesetleri taşıyorsun, hasta mısın birader diye sorgulamaya başlıyoruz. Adam ceset taşıyıcısı çıkıyor, parası çokmuş. Ulan bak hasta olursun, efsunger değilsin sen dediğimizde ise pis mutantlardan değilim ben filan diyor. Ağzının ortasını çakmamak için kendimizi zor tutuyoruz. Eleman hiç hastalığa yakalanmam diyerek caka satıyor. Sabır taşı Geralt cosplay'imizle vebadan ölen bu cesetleri yakmazsak hastalığın yayılacağını, hatta işsiz kalacağını söylüyoruz. Sonra adamın ikna olası tutuyor. Arabayı bir güzel igni ile alevlerin arasına sokuyoruz. Eğer bu göreve denk gelir yanından geçerseniz yahut arabayı yakmazsanız başarısız sayılıyorsunuz, haberiniz olsun. Araba yandıktan sonra elemana git kıyafetlerini yak, baştan aşağı fırçalan diye tavsiye veriyoruz. Taş kafalı hıyar ağası yok yok bana bir şey olmaz demeye devam ediyor. Görev normalde tam olarak burada bitiyor. Devamı falan yok zannediyoruz ama var arkadaşlar. Bunun için iki hafta geçirmemiz gerekiyor. Artık meditasyon mu yaparsınız yoksa pasifloraya gidip takılır mısınız burasını bilemem. Ben meditasyon yapmayı tercih ettim efendi bir insan olarak. Elemanımızın belireceği yerse burası. Yakınlara gidip meditasyon yaparsanız bir süre sonra kendisi beliriyor.
Looking for ghouls? Why?
No one else to do me in. Been in a bad way for days. Final breaths like. But somehow can't die. So strong since I were a lad, damn it.
Hmm. We met before.
Aye. Pulled me from under a pile of stiffs. I was sure their scourge would never touch me. So sure, so foolish. Oh. Listen. You did me a kindness once, do me another. Got a sharp sword there. Finish this.
Birinci seçimimiz böyle.
You sure?
I beg ye. Do it quick. Then burn my remains.
All right.
Thank ye. Take this. Thought I'd leave some coin for me young'uns, but they've no need of it now.
Ve ikinci seçim.
Sorry, can't do that.
I beg ye.
No.
No, why the hell not? You disgusted, afeared of your conscience. Oh, God's damn it, do it quick. I'll pay ye. If you won't, get out of my sight. Let me die in peace. If you won't, get out of my sight. Let me die in peace.
Evet dostlar, Witcher dünyası böyle bir yer işte. Bazı görevler haftalar, bazı görevler aylar, hatta bazı görevler yıllar sonra çözüme ulaşabiliyor. Bakalım dördüncü oyun bu mükemmelliği devam ettirebilecek mi diyor, videonun kapanışına geçiyoruz. Bana izlenme kaygısı gütmeden Witcher videoları yapmama fırsat tanıyan katıl üyelerime ve her daim izleyerek destek olan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.